Aktörün kutusuna hoş geldin. Bugün kutudan yaz aylarında izleyeceğiniz gözden kaçmış harika beş film çıktı. Başlamadan önce abone ol tuşuna tıkla ve başlayalım. Listemizin beş numarasında benim için de tam bir sürpriz olan Barb ve Star Tatilde var. Eğer Gri'nin elli tonu üçlemesinin yarattığı o garip sahnelerden sonra oyuncular tamamen rahatlamış bir şekilde bu filmde yer aldıysa kariyerlerinin en iyi performanslarından birini çıkarmalarına şaşırmamak lazım. Belki hak ettiği ilgiyi görmedi ama inanın bu film yaz aylarında izlemeye fazlasıyla değer. Kısaca açıklamak gerekirse iki arkadaş var ve tatile çıkıyorlar. Tamamen bildiğimiz bir konu. Film şu an sadece Apple T V platformunda bulunuyor. Bir Disney Channel orijinal filminin yaz izleme listesinde bulunması garip gelebilir ama Yıldızlar Takımı iki akılda kalan şarkılarıyla gerçekten fark yaratıyor. İlk filmin başarısının ardından yönetmen Kenny Ortega, Bet on It ve Fabulous gibi anında klasikleşmiş şarkılar da dahil olmak üzere görkemli müzikal sahnelere daha fazla ağırlık vermiş. Filmin sinematografisi ve prodüksiyon tasarımı adeta cıvıl cıvıl ve renklerle dolu. Bu da filmin yaz ortamına sanatsal bir bütünlük katıyor. Disney Channel'ın orijinal içeriklerinin çoğu hayal kırıklığı yaratırken Yıldızlar Takımı iki gerçekten en iyilerden biri olarak öne çıkıyor. İlk filmin tam on yedi yıl önce vizyona girdiğini düşünürsek bu ünlü Disney üçlemesi modern müzikallerle kıyasla şaşırtıcı derecede güncel kalmayı başarmış. Filmler iki binlerin kendine özgü bir cazibesine sahip. Bu da filmi modası geçmiş bir proje gibi değil, daha çok geçmiş film dönemlerinin güzel bir örneği gibi hissettiriyor. Klişeli yapısının ötesinde filme ağırlık ve görkem katan pek çok inanılmaz müzik sahnesi var ve şarkılar bence Disney'in bugüne kadarki yaptığı en iyi işleri arasında yer alıyor. Filmi daha çok çocuklara yönelik olsa da her yaştan izleyici için izlemeye değer kılan yeterince çekici bir sinematografi ve hikaye anlatımı var. Eğer hala izlemediyseniz bir şans verin derim. Film şu anda tahmin edebileceğiniz gibi Disney Plus platformunda bulunuyor. Sıra geldi üç numaraya, Tiyatro Kampı. Yaz kampında geçen sayısız film arasında bu yapım güzel sanatlara olan sevgisinin kucaklamasıyla gerçekten öne çıkıyor. Belgesel tarzındaki yapım sadece sayısız kahkaha dolu anlar yaratmakla kalmıyor. Ben Platt ve Molly Gordon gerçek hayattaki arkadaşlıklarının filme kusursuz bir şekilde yansımasıyla oldukça başarılı başrol oyunculukları sergiliyorlar ve muhteşemler. Bu film ilk bakışta sadece doğrudan yayınlanmış sıradan bir komedi gibi görünebilir ama inanın bana bundan çok daha fazlası. Molly Gordon henüz sadece birkaç projede yer almış olmasına rağmen komedi oyuncusu olarak değerini fazlasıyla kanıtladı. Booksmart gibi komedilerde ve The Bear gibi dizilerde rol almasının yanı sıra projelerine baktığımızda kendi neslinin çoğu aktrisinden çok daha güçlü bir kariyere sahip. Tiyatro Kampı kesinlikle yaz akşamlarınız için harika bir seçim olacaktır. Bu filmi de Disney Plus platformunda bulabilirsiniz. iki numarada Büyükler var. Bu film Adam Sandler'ın eleştirmenler ve izleyiciler tarafından pek de iyi karşılanmadığı bir dönemde vizyona girdi. Ancak zamanla Büyükler modern bir Sandler klasiği haline geldi. Konudan veya derin tematik yankılardan yoksun olsa da bu film tamamen eğlence üzerine kurulu. Adam Sandler, Chris Rock, Kevin James, David Spade ve Rob Schneider'in inanılmaz bir kimyası var. Filmde bolca akılda kalıcı tek cümlelik espri ve açıkça komik sahneler yer alıyor. Kulübe ortamı izleyicilerin karakterlerle birlikte rahatlamasını sağlıyor ve hem karakterler hem de izleyiciler gerçekten dinlendirici bir deneyim sunuyor. Belki de listedeki en yenilikçi film değil ama o yaz estetiği ve etkileyici performanslar bu filmi yaz için mükemmel bir izleme seçeneği haline getiriyor. İnsanlar büyükler hakkında başta çok kötü düşünceleri vardı fakat görüşleri zamanla değiştiğine göre senin de bir şans vermen gerekiyor bence. Film şu an Netflix platformunda bulunuyor fakat Ağustos ayında kalkacak, acele edersen iyi olur. Ve listemizin zirvesinde bir numarada Saftirik Greg'in Günlüğü. İşte şimdi yandık, kendine yer buldu. Saftirik Greg'in Günlüğü serisi Z kuşağı ile özdeşleşmiş kitapları ve filmleri büyük bir kültürel etki yaratmış bir seri. İşte şimdi yandık serinin en beğenilen filmi olmasa da seriyi bu kadar sevilir kılan o kalbi ve mizahı yakalamayı başarmış. Oyuncuların performansları inanılmaz. Özellikle Steve Zahn ve Devon Bostick çoğu çocuk filmlerinde görebileceğiniz en iyi baba ve ağabey performanslarından bazılarını sergiliyor. Filmde ayrıca harika bir baba oğul hikayesi ve hataların hayatın bir parçası olduğu konusunda samimi bir mesaj da var. Live action çocuk filmleri söz konusu olduğunda Saftirik Greg'in Günlüğü İşte Şimdi Yandık kadar iyi olan çok fazla film yok gerçekten. Bu filmler sadece sevilen bir kitap serisinin sadık uyarlamaları olmakla kalmayıp çocuklara büyüme konusunda harika mesajlar da veriyor. Filmler ortaokulun o garip dönemini mükemmel bir şekilde yakalıyor ve ergenliğe son derece kendimizi özdeşleştirebileceğimiz bir şekilde odaklanıyor. Saftirik Greg'in Günlüğü tüm zamanların en iyi ve en etkili üçlemesi olmayabilir ama yetişkinlerin de keyif alabileceği küçük çocuklar için mükemmel bir film üçlemesidir. Bu film de Disney Plus platformunda mevcut, oradan izleyebilirsiniz. Evet dostum, bugün kutudan yaz ayları için şahane beş film çıktı ve sen bu filmlerden kaç tanesini izlemiştin? Beğendiklerin hangileri? Yorumlara yaz, konuşalım. Kutudan çıkacak sonraki yapımları merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak. Bay bay.